Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle sizden özür diliyorum. Çünkü YouTube'dan canlı yapacaktım bu çekilişimi. Ama nedense daha önce canlı yapmadığım için dün başarısız oldum. 24 saat geçmesi gerektiğini söylediler. Yani yazdı. Bu akşam da 24 saat işte geçti. Fakat yine olmadı. Benim tecrübesizliğim diyeyim. Daha önce hiç yapmadığım için. Bu yüzden sizden özür diliyorum böyle video çektiğim için. Arkadaşlar öncelikle sizin Ramazanınızı, Ramazan ayını ve Ramazanınızı kutluyorum. Rabbim daha nice Ramazanlar nasip etmesini diliyorum inşallah. Ve lafı daha fazla uzatmadan çekilişime böyle geçmek zorundayım. Videomu hiç kesmeden arkadaşlar hemen yapıyorum. Burada bütün şeylerimi, katılımlarımı, katılan arkadaşları yazdım buraya. Ve arkadaşlar inşallah isteyen birine gider. Bu sefer çok katılan arkadaşım olmadı ama olsun, yine de isteyen oldu. Ve çok isteyene gitmesini istiyorum inşallah. Ve şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bunları inşallah en kısa zamanda da hangisi ne istediyse arkadaşım, çektiğim arkadaşım, en kısa zamanda da göndereceğim arkadaşlar. Hayırlısıyla her şeyi bana ait, kargosu falan hepsini ben karşılayacağım ve çekiyorum. Şöyle Lovely World kaplan çıktı. Tebrik ederim. Bunları ben hepsini kontrol ettim. Facebook'ta da paylaşmışlar mı diye. Paylaşmışlardı. Güle güle sağlıklı günlerde kullansın inşallah kaplanı. İnşallah beğenerek, severek kullanır, sarılır ona. Yine tebrik ediyorum. Ve daha gelecekte işte diğer videomda söylediğim gibi daha çok çekilişlerim olacak arkadaşlar. Sakın üzülmeyin. İnşallah en yakın zamanda da yine bir çekiliş bekliyor. Ve kaplarımı hazırlamaya başladım. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yani ayaklarını, bacaklarını, kollarını, vücudunu, her şeyi paylaşacağım. Tebrikler. İnşallah en kısa zamanda da elinizde olur. Gönderirim size. Gönderdiğimde bana resim gönderirseniz çok da sevinirim. Teşekkür ederim arkadaşlar benimle olduğunuz için. Böyle işte Şöyle yapayım. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Hayırlı iftarlar. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.